Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili teraziler için tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere sizlerle ilgili neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Tarot kartlarına geçmeden önce her zaman gibi bir tane işaret kartı çekmek istiyorum siz sevgili teraziler için. Sizinle ilgili almamız gereken, duymamız gereken mesaj ne? Dostluklar. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleş. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Özel danışmanlık almak isteyenler beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kupa üçlüsü, değnek sekizlisi, kupa ası, kupa kraliçesi, tılsım kraliçesi, imparator, kupa beşlisi, değnek dokuzlusu. Şuraya bir kart daha çekelim. Evet, kupa yedilisi. Ermiş kartı. <clears throat> Sevgili teraziler, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Burada inadım inatlayan bir kişi var. Ama bu durum uzun zamandır etki ediyor. İmparator kartı büyük arkana kartıdır ve etkisinin uzun süredir devam ettiğini söyler bizlere. Ee, burada bu dönemde süreç içerisinde bu kişi inadını kıracak arkadaşlar. Çünkü bakın ermiş kartı muhakeme etmek, iç dünyasına yönelmek, öz eleştiri yapmak. Yani bu kişi evet hatalı olduğunun farkında, sizi kırdığının farkında. Size verdiği bazı sözleri tutmadığını ya da sizden kendiyle ilgili bazı şeyleri sakladığının farkında. Ama burada değnek dokuzu burada bize şunu söylüyor. Diyor ki ben belki sana bazı şeyleri net olarak gösteremedim. Sevgimi net olarak belli etmedim. Korktum. Çünkü ben geçmişte ya geçmişten gelen bir yaram var benim. Yani bu kişi de geçmişte aşk hayatında, ilişkisinde bir e, ihanet, bir arkadan iş çevirme, bir e, yalan gibi nedenlerden dolayı ön yargı oluşmuş. Bir hani geçmişten gelen bir yarası var bu kişinin kısacası. Bu yüzden de size karşı bir şeyleri net olarak gösterememiş olabilir. Size karşı sert bir çizgi çekmiş olabilir. Sevgisini tam olarak gösterememiş olabilir. Hatta böyle sevgisini kırıntı şeklinde de göstermiş olabilir. Ama kupa üçlüsü ve değnek sekizlisi diyor ki bu kişi kupasıyla beraber bu dönemde size adım atacak. İletişim kurma isteği. Çünkü bir şeylerde artık törpülemesi gerektiğini, bir şeylerde değişmesi gerektiğinin farkına varmış, bilincine varmış bu kişi. Ve diyor ki biz çok emek verdik. Ben bazı şeyleri net olarak sana gösteremedim. Bazı şeyleri iç dünyamda yaşadım ama sanma ki sana karşı duygum yok. Bakın kupa kraliçesi, duyguları yoğun bu kişinin size.
Ve kupa üçlüsü. Bu kişiden gelecek olan adımla siz çok sevineceksiniz arkadaşlar. Çok mutlu olacaksınız. Peki bu kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Saf sevgiyi bir tek sende buldum. Bakın dedim ki bu kişinin geçmişten gelen bir korkusu, bir ön yargısı var. Geçmişten gelen bir yaralı, yarası var. Bu yüzden de size bazı şeyleri net gösterememiş ama kendi artık bazı şeyleri değiştirmesi gerektiğinin farkına, bilincine varmış. Ve bu kişi size karşı yoğun duygular içerisinde. Beklediğiniz adımı da atacak. Bakalım sizinle ilgili neyi bilmeliyiz, neyi öğrenmeliyiz? Değnek kralı, kupa dokuzlusu, kılıç altılısı, değnek dörtlüsü, tılsım dokuzlusu, tılsım beşlisi, değnek kraliçesi ve tılsım şövalyesi. Şuraya bir kart daha çekelim. Hatta iki kart çekelim. Tılsım ası ve şeytan kartı. Bakın değnek kraliçesi ve kılıç altılısı üzerine niyet ettim. Hani burasını tam yorumlamak, detaylı yorumlamak için ve aile kartı. Şimdi sevgili teraziler, burada net bir şekilde söyleyebilirim ki üçüncü kişiden dolayı size sırtını dönüp giden, bak size sırtını dönmüş bu kişi. Bu kişi bu dönemde pişman olacak. Hatta şunu söylemek istiyorum ki pişmanlık enerjisine girmiş bile bu kişi. Sizin yokluğunuzu hissediyor. Sizi arıyor bu kişi. Senden uzaklaştım. Aileme, evime, sana sırtımı döndüm. Ama pişmanım. Şey, yani değnek kraliçesi üzerine şeytan kartı. Yani bu kişiyi şunu da söylemek istiyorum ki bu üçüncü kişi, aklınızdaki kişi, eşinizi, sevgilinizi nasıl uyumlandıysanız kolektife niyet ediyoruz arkadaşlar. Kendinize göre alın burayı. Yani üçüncü kişi aslında bu kişiyi böyle maddi anlamda kullanmaya çalışmış. Onu manipüle etmiş. Ve yani karşı taraf bunun bilincine uyanmış. Hatasını fark etmiş. Neyi kaybettiğinin farkına varmış bu kişi. Bu yüzden de pişman. Size gelmek istiyor, size adım atmak istiyor. Bakın burada sarı renk yoğunluktadır. Sarı renk bilinçlenmeye, farkındalığa ulaşmayı temsil eder. Ben değiştim diyor, hatamı anladım. Sana adım atmak istiyorum. Pişmanım. Aile kartı. Yani bu kişi tekrardan, eğer ciddi bir ilişki de olabilir burası. Aileme, sana geri dönmek istiyorum. Peki burada nasıl bir süreç sizleri bekliyor?
Bir düşünme süreci içerisine gireceksiniz. Bir bakın düşünme süreci, karar verme durumu olacak sizler için. Ve bu kişiden gelecek olan adımı düşünebilirsiniz. Hatta böyle yeni bir başlangıç yapma niyeti içerisine girebilirsiniz. Çünkü bu kişide yoğun bir pişmanlık enerjisi var. Ve karşı taraf, yani üçüncü kişi de bunu aslında maddi anlamda kullanmak için manipüle etmiş, kandırmış, kendi tarafına çekmiş diyebiliriz. Daha çok burada böyle cinsellik anlamında böyle bir şey var arkadaşlar. Yani duygulardan ziyade sanki üçüncü kişiye karşı bir cinsellik durumu var. Ölüm kartı bakın bitiyor, sonlanıyor bu kişinin atacak olan adımıyla beraber. Peki iş kapınızda, kariyer kapınızda siz sevgili terazilere neler bekliyor? Beklediğiniz bir haber varsa geliyor arkadaşlar. Bir haberin gelmesiyle beraber kendinizi, elinizi kolunuzu bağlı bir şekilde hissediyor olabilirsiniz. Bir maddi zorluk olabilir, işsizlik sorunu olabilir, çalışıyorsunuzdur, geçici olarak bir bekleme sürecindesinizdir, bir yerden bir haber bekliyorsunuzdur ama kılıçası. Yani gelecek olan adımla, gelecek olan fırsatla beraber siz bir sorununuzdan kurtulacaksınız. Kılıç kralı arkadaşlar böyle kararlılığı, karamsarlığı da aslında yan verdiği gölge anlamlardan biri budur. Yani çok fazla bu durumla ilgili bir karamsarlık içerisinde olabilirsiniz ama bir anlaşmanız, bir kutlamanız var. Ve kılıç kraliçesi özgürlüğünü ilan eden kadındır arkadaşlar. Terazi burcunu sizi, sizi temsil ediyor bu aslında. Ve burada bu sorundan kurtulmakla beraber yüklerinizden kurtulmuş bir şekilde hafifleyeceksiniz ve bir zafer elde edeceksiniz. Güzel bir kutlamanız, sevinciniz var. Ama şu karamsarlık ve e, kaygılı, endişeli ruh halinden çıkmalısınız. Evet sevgili teraziler, bu okumam da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.